Merhaba sevgili gençler. Kimya Dersleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sıvı çözeltilerde koligatif özellikleri inceleyeceğiz. İlk inceleyeceğimiz özellik buhar basıncı düşmesi. Bir çözeltide çözünen maddenin tanecik sayısına bağlı olarak değişen özelliklerine biz koligatif özellikler diyoruz. Koligatif özellikler çözeltinin derişimine bağlı olarak değişir. Temelde inceleyeceğimiz 4 koligatif özellik var. Bunlardan ilki buhar basıncı düşmesi, ikincisi kaynama noktası yükselmesi, üçüncüsü donma noktası düşmesi, dördüncüsü ozmotik basınç. Biz bugünkü videomuzda buhar basıncı düşmesini inceleyeceğiz. Buhar basıncı neydi? Öncelikle onu hatırlayalım. Daha sonra konumuza devam edelim. Şimdi buharlaşma dediğimiz olay sıvının yüzeyinde ya da yüzeye yakın taneciklerin kinetik enerjisi yüksek olanlarının sıvıyı terk etmesiydi. Eğer bu olay kapalı bir kapta gerçekleşiyorsa, kapalı bir kapta sıvısı ile dengede olan buharın yaptığı basınca da denge buhar basıncı diyorduk. Sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. Buharlaşma sonucu buhar taneciklerinin sıvı yüzeyine yaptığı basınç da buhar basıncıdır. Belirli sıcaklıkta saf sıvıların buhar basıncı sıvının cinsine, sıcaklığa ve sıvının saflığına bağlıdır. Eğer sıvı içerisinde katı bir madde çözünürse sıvının buhar basıncı azalacaktır. Uçucu olmayan sıvıların da çözünmesi yine buhar basıncını alçaltan yönde bir etki eder. Buhar basıncındaki düşme sıvı içinde çözünen maddenin tanecik derişimi ile ilişkilidir. Örneğin tuzlu suyun buhar basıncı saf suyunkinden daha düşüktür. Uçucu bileşeni olmayan bir çözeltinin buhar basıncı düşmesi çözeltideki çözünen maddelerin mol kesriyle orantılıdır. Şimdi bu konuştuklarımızı formüller üzerinde, sorular üzerinde inceleyelim, konumuzu pekiştirelim. Çözeltilerin buhar basıncı dediğimiz zaman aklımıza Raoult yasası gelir. Bir çözeltinin buhar basıncı Raoult yasası ile açıklanır. Bu yasaya göre çözeltinin buhar basıncı çözeltiyi oluşturan maddelerin kısmi buhar basınçları toplamına eşittir.
O halde şöyle yazabiliriz, ifade edebiliriz. Çözeltinin buhar basıncı çözücünün buhar basıncıyla çözücünün mol kesri çarpımına eşittir. Şimdi saf suda uçucu olmayan bir katı çözünmesi sonucunda oluşan çözeltilerde sadece suyun buhar basıncından söz edilir. Yani çözeltinin buhar basıncını suyun çözeltideki buhar basıncı oluşturacaktır. Bu durumda da kullanacağımız formül o zaman P çözelti eşittir. Çözücümüz su olduğu için suyun buhar basıncı çarpı suyun mol kesri olacaktır. Ama çözeltimiz birden fazla sıvıdan oluşuyor ise bu durumda çözeltinin buhar basıncını sıvıyı oluşturan maddelerin kısmi buhar basınçları toplamı oluşturur. Mesela X ve Y'den oluşan bir sıvı çözeltimiz olsun. Bu durumda çözeltinin buhar basıncını X sıvısının buhar basıncı çarpı X sıvısının mol kesri artı Y sıvısının buhar basıncı çarpı Y sıvısının mol kesri oluşturacaktır. Burada mol kesrini biz daha önceki videolarımızda işlemiştik. Nasıl hesaplıyorduk? Şöyle kısaca bir bakalım. Mol kesri dediğimiz zaman diyelim ki X'in mol kesrini hesaplayacağız. Çözeltideki X maddesinin mol sayısı bölü çözeltiyi oluşturan maddelerin mol sayıları toplamı. Burada çözeltimizi X ve Y maddeleri oluşturmuş. O halde X'in mol kesri Nx bölü Nx artı Ny'den, Y'nin mol kesri ise Y'nin mol sayısı bölü Nx artı Ny'den oluşmaktadır. Şimdi bu öğrendiklerimizi sorularla pekiştirelim. İlk sorumuz şöyle. 25 santigrat derecede 4 mol X sıvısı içinde 1 mol Y sıvısı çözünüyor. X sıvısının buhar basıncı 25 santigrat derecede 150 mm civa, Y'nin buhar basıncı 30 mm civa olduğuna göre oluşan çözeltinin buhar basıncı kaç milimetre civadır? Şimdi biz ne dedik? Dedik ki eğer çözeltimiz birden fazla sıvıdan oluşuyorsa bu durumda çözeltimizin buhar basıncını sıvılarımızın kısmi buhar basınçları toplamı oluşturacaktır demiştik. Şimdi bu formülden yola çıkarak öncelikle bize verilenleri şöyle bir yazalım. Ne verilmiş? 4 mol X sıvısı, yani X'in mol sayısı 4. Y'nin mol sayısı verilmiş bize 1. X sıvısının buhar basıncı verilmiş. 25 santigrat derecede 150 mm civa.
Ve Y'nin buhar basıncı verilmiş 30 mm civa. Bizden çözeltinin buhar basıncı isteniyor. O halde çözeltimizin buhar basıncını ne oluşturacak? X ve Y'nin kısmi buhar basınçları toplamı oluşturacak. Bu da nasıldı? Px çarpı X'in mol kesri artı Py çarpı Y'nin mol kesri. O halde bize lazım olan şey X ve Y'nin mol kesirleri. Hemen hesaplayalım. X'in mol kesri eşittir diyorum. Mol sayımız belli. 4 bölü 4 artı 1. X ve Y'nin mol sayıları toplamı. Buradan 4 bölü 5 olarak buluyoruz. Y'nin mol kesri ise 1 bölü 4 artı 1 diyoruz. 1 bölü 5 olarak bulalım. Unutmayalım, çözeltideki maddelerin mol kesirleri toplamı her zaman 1'e eşit oluyordu. O halde elimizdekileri yerleştirelim formülümüzde yerimize. X'in buhar basıncı 150 çarpı 4 bölü 5 artı Y'nin buhar basıncı kaçtı? 30'du. 30 çarpı 1 bölü 5. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda 120 artı 5'e böldüğümüzde de 6 oluyor. O halde çözeltimizin buhar basıncı 126 milimetre civadır deriz. Evet, diğer sorumuza bakalım. Sorumuz şöyle. Saf suyumuz 0,2 molar sodyum bromür, 0,4 molar sodyum bromür çözeltilerimiz var. Yukarıdaki çözeltilerin aynı ortamda buhar basınçları arasındaki ilişki nasıldır diye sorulmuş bize. Uçucu olmayan bir katı suda çözündüğünde buhar basıncını azaltacaktır. Bu durumda bize verilen maddeler içerisinde buhar basıncı en yüksek olan o halde saf suyumuzdur. Demek ki 1 en büyüktür. Tanecik derişimi arttığı zaman buhar basıncındaki azalma da azalma artacaktır. Burada maddelerimiz aynı olduğuna göre o halde tanecik derişimi artan maddelerde buhar basıncı azaldığına göre 0,2 molarlık sodyum bromürün buhar basıncı 0,4 molarlık sodyum bromürün buhar basıncından daha fazla olacaktır. Bu durumda ilişkimiz 1 büyüktür 2, o da büyüktür 3. Baktığımda A şıkkının doğru olduğunu görüyorum. Eğer maddelerimiz farklı olsaydı bu durumda mol kesri hesabına gidecektik. Evet, diğer sorumuza bakalım. Sorumuz şöyle. A ve B sıvılarının 25 santigrat derecede buhar basınçları sırasıyla 60 mm civa ve 40 mm civadır.
A ve B sıvılarından oluşmuş çözeltinin buhar basıncı 45 mm civa olduğuna göre A sıvısının mol kesri nedir diye soruluyor bize. Biz farklı sıvılardan oluşmuş çözeltilerde, şöyle çözelti diyelim, çözeltinin buhar basıncını hesaplarken neyi kullanıyorduk? Sıvılarımızın kısmi buhar basınçlarını bunu bu şekilde buluyorduk. B'nin buhar basıncı çarpı B'nin mol kesri diyorduk. Bize neler verilmiş? Bir kere çözeltimizin buhar basıncı verilmiş. 45 mm civa. A'nın buhar basıncı verilmiş. B'nin buhar basıncı verilmiş. Bizden istenen A sıvısının mol kesri. Şimdi ben A sıvısının mol kesrini X dersem B sıvısının mol kesri ne olacak? Ne demiştik? Çözeltiyi oluşturan maddelerin mol kesirleri toplamı her zaman 1'e eşittir. O halde B sıvısının mol kesri ise 1 eksi X olacaktır. Şöyle tamamlayalım. Buradan işlemimizi çözelim. 45 eşittir 60 çarpı X artı 40 eksi 40x diyorum. Buradan 45 eşittir 60x eksi 40x 20x artı 40. 40'ı bu tarafa aldığımda 5 eşittir 20x'ten x eşittir 5 bölü 20 yani 1 bölü 4'tür. Bu durumda A'nın mol kesri o halde XA diyelim 1 bölü 4'tür. Eğer bize B'nin mol kesrini sormuş olsaydı B için de diyecektik ki 1 bölü 4 artı B'nin mol kesri 1'e eşitse buradan 1 eksi 1 bölü 4'ten 3 bölü 4 olarak bulurduk. Bizden istenen A'nın mol kesri, o halde cevabımız 1 bölü 4'tür diyoruz. Evet, diğer sorumuza bakalım. Sorumuz şöyle. 20 santigrat derecede 72 gram suda 188 gram magnezyum klorür katısının çözünmesiyle oluşan çözeltinin buhar basıncı kaç milimetre civadır? Az önce konuşmuştuk, ne demiştik? Eğer bir su içerisinde, saf suda uçucu olmayan bir katı çözündüğünde çözeltinin buhar basıncı suyun çözeltideki buhar basıncına eşittir dedik. O halde biz hangi formülü kullanacağız? P çözelti eşittir P su çarpı X su diyeceğiz. Şimdi burada bizim çözünen katımız magnezyum klorür. Yani suda iyonlaşarak çözünen bir katıdır. İyonik bileşiklerin sulu çözeltilerinde biz toplam mol sayısını hesaplarken iyonik bileşiğin değil, iyonik bileşiği oluşturan iyonların mol sayısını kullanacağız. Şimdi öncelikle biz katımızın bir mol sayısını ve suyun mol sayısını bularak işlemimize başlayalım. Şimdi N su diyorum, 72 gram su diyor. 72 bölü N bölü MA'dan suyun MA'sı bize verilmiş 18. 72 bölü 18 ne oluyor? 4 mol ediyor.
Suyumuzun mol sayısı 4. Şimdi mol kesrini bulacağız buradan. Peki N magnezyum klorür diyelim. Yine N bölü MA'dan. Neymiş magnezyum? 188 gram. MA'sı bize verilmiş 94. O da 2 mol olacak. Şimdi biz burada toplam mol sayısını hesaplarken iyonik bileşiğin değil, suda oluşan iyonların mol sayısını kullanacağız. O halde hemen magnezyum klorür bileşiğimizi iyonlaştıralım. Magnezyum artı 2 klor iyonu şeklinde iyonlaşacak. Magnezyum klorürüm eğer 2 mol ise 1, 1, 2 oranında olduğuna göre 2 mol diyeceğim magnezyum iyonum için. Klor iyonum için de 2 katı 4 mol. Demek ki buradaki toplam mol sayım 6 molmuş diyeceğim. İyonların mol sayısını. Şimdi ben buradan neyi bulacağım? Suyun mol kesrini bulacağım. O halde N toplam diyorum. Çözeltinin N toplamı ne olacak o zaman? 6 mol iyonlardan geliyor. 4 mol de sudan gelmiş. 4 artı 10, pardon 4 artı 6'dan 10 moldür diyorum. Şimdi geldik çözeltinin buhar basıncını bulmaya. Çözeltimizin buhar basıncı ne dedik? Suyun basıncı çarpı suyun mol kesrine eşittir. O halde suyun buhar basıncı bize 20 santigrat derecede 18 olarak verilmiş. Suyun mol kesri nedir? Suyun molü 4 bölü toplam mol sayısı dedik. Toplam mol sayımızı 10 olarak bulduk. 4 bölü 10. Buradan gerekli sadeleştirmeleri yaptığımızda 36 bölü 5'ten çözeltimizin buhar basıncını 7.2 milimetre civa olarak hesaplarız. Evet sevgili gençler, bu videomuzda buhar basıncı düşmesiyle ilgili örneklerimizi çözdük, konumuzu inceledik, buhar basıncı ile ilgili gerekli kavramları açıkladık. Bir sonraki videomuza kadar mutlu kalın, sağlıklı kalın. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.